Abiler hoş geldiniz. Elhamdülillah yeni yüzler görüyorum. Zahmet etmişsiniz. Allah razı olsun buraya kadar gelmişsiniz. Kimisi yorgundur, kimisi işinden gelmiştir, kimisinin hastası vardır, kimisinin bir işi vardır. Onu ertelemiştir. Bu soğukta buraya kadar gelmişsiniz. Ayağınıza sağlık. Buraya gelmenin önemi büyüktür. Bunu nerede anlayacağız? Aslında Muaz abi öldüğümüzde anlayacağız. Vefat ettiğimizde anlayacağız. O kabre girdiğimizde bu gibi yerlere gelmenin, Allah'ı tanımanın ne kadar önemli olduğunu anlayacağız. Şimdi bugün biraz üzücü haber aldık. Derslere gelen bir kardeş, Mücahit adında bir kardeş, henüz yirmi küsür yaşlarında, yirmi üç yirmi dört yaşlarında dünen bir kaza geçiriyor ve vefat ediyor. İnsan üzülüyor, konduramıyor kendine. Yaşlar kaç kardeş? yirmi iki. yirmi dört yaşında olanlar bir elini kaldırabilir mi? Hiç mi yirmi dört yaşında yok? Bir sen varsın. Bir de abi var. yirmi dört yaş. İnsan kendine konduramıyor değil mi? Hakan kaç yaşındasın? <laughs> on yıl daha fazla. Şu soruyu sorsam, bugün aklına ölümü getiren var mı? Kaç defa geldi mesela? El kaldıran orada kim vardı? Oğlum siz nasıl getiriyorsunuz? Daha kaç yaşındasınız? <laughs> Şimdi Resulullah'ın dediği şey ne? Ağızların tadını kaçıran ölümü çokça zikrediniz. Fakat biz kendimizi o kadar uzak görüyoruz ki ölümü, konduramıyoruz. Fakat bakın yirmi dört yaşında olmasına rağmen ölüm, Furkan abi genç, yaşlı, ihtiyar, çocuk, hasta, sağlıklı dinliyor mu? Dinlemiyor. Küçücük bir kazaya bakıyor. Küçücük bir dikkatsizliğe bakıyor belki. Ecel geldiği anda ondan kaçamıyorsun. Aslında ecel senin peşinden gelmiyor. Sen ecelin peşinden koşuyorsun. Bugün şirin bir bahis işleyecektik normalde. Fakat bu haberi aldıktan sonra böyle o bahisle bu bahsi birleştirmek istedim. Biraz onun üzerinden gideceğiz inşallah. Şimdi ölüm bize bu kadar yakınken Kadir abi, biz neyin peşindeyiz? Hani dedim ya, bugün aklına ölümü getiren var mı? Ayette ne diyor? Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler ve kulluk etsinler diye yarattım. Biz ne için yaşıyoruz? Neyin peşinden daha fazla koşuyoruz? İlgilendiğin iş neyse aslında sen osundur. Tamam, dünyamızı kazanmaya çalışacağız. Fakat bu bir araç olmaktan öteye geçerse, amaç olursa o dünya, Allah korusun. O Mücahit kardeş gelir de derslere. Hatırlıyorum hatta muhabbet de etmiştik vesaireler. Allah'ın izniyle inşallah namazı da vardı. Allah'ın izniyle güzel bir yere gitti. Çünkü dünya sürgünü bitti. Allah'ın izniyle inşallah cennette şu an cennet bahçesini izliyordur inşallah. Bu yüzden diyorum buraya gelmenin önemi, Allah'tan bahsetmenin önemi. Çünkü Mücahit ölüm dersinde de vardı, namaz dersinde de vardı, ahiret dersinde de vardı, peygamberliğin ispatı dersinde de vardı. Onların hepsini aldı. Kalbi aldı, letaifleri aldı. İnşallah Münker Nekir orada sorduğu zaman cevap verecek. Şimdi bu kadar yakınken ölüm bize, biz neyin peşindeyiz? Veya ölüm bizden ne istiyor? Aslında bizim yaratılış amacımız nedir? Bugün biraz ona bakacağız. Şimdi Üstad bir yerde çok güzel bir vecizesi var. Bunu çok defa tekrarlamışızdır. Aklımıza kazımamız gereken aslında bir levhadır. Serlevhadır, baş levha olması lazım. Arkadaş, ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Çünkü korksan da, başını çevirsen de o ölüm seni bulacak mı olur? Bulacak.
Bir sınava gireceksin. Korkuyorsun, ürküyorsun, hiç görmemezlikten geliyorsun. O sınava girmemezlik edebilir misin? Ha gireceksin. İşte ölüm de bizim için bir sınav aslında. Çünkü Münker Nekir ne yapıyorlar? Soru soruyorlar. Aslında cevap kağıdını okuyorlar da oraya da geleceğiz inşallah. Diyor ki ölümden ürküp kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak. Dinle ne talep eder. Kabir senden bir şey talep ediyor. Dinle ne talep ediyor diyor. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Buradaki aslında şu. Hani böyle delikanlı diye etrafta geziyoruz ya. Erkek diye etrafta geziyoruz yani. Böyle bir ortamda oturduğunda ben bunu vururum, ben bunu döverim diye şey yapıyorsun ya, böyle seziyorsun ya Uğur. Asıl erkeklik o değil işte. Asıl erkeklik başına gelecek ölüme karşı kardeş benden ne istiyorsun diye sormaktır. Çünkü ölüme onu sorduğun zaman ölümün sana bir cevabı olacak. Cevap da az önce bahsettiğimiz ayettir aslında. Ben insanları ve cinleri yalnızca bana ibadet etsinler ve kulluk etsinler diye yarattım. Kulluktan kasıt tanımaktır aslında. Devamında diyor ki ey nefsim deme, zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata prestij eder, derdi maişetle sarhoştur. Bunu deme diyor Muaz abi. Çünkü niye? Ölüm değişmiyor. Ölüm değişmiyor. Hirak bekaya kalbolup başkalaşmıyor. Ne diyoruz? Diyoruz ki ya insanların hepsi böyle. Herkes günah işliyor. Abi herkesin sevgilisi var. Abi herkes iddia oynuyor. Abi herkes faiz çekiyor. Bir ben mi kaldım? Diyor ki zaman değişmiş. Ben bunları yapabilirim artık. Üstad diyor bunu deme. Neden? Çünkü ölüm değişmiyor. Zaman değişebilir. Fakat ölüm değişmiyor. Ölüm hakikatı değişmiyor. Aksine ne oluyor? Aczi beşeri, fakri insani değişmiyor. İnsanın acizliği, fakirliği değişiyor mu? Değişmiyor. Aksine ziyadeleşiyor. Aczi beşeri ve fakri insani, insanın acizliği ve fakirliği ziyadeleşiyor, çoğalıyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürrat peyda ediyor. Beşerin yolculuğu kesilmiyor. Sen bu dünyaya geldiysen o ölüme doğru koşacaksın. Durma şansı yok. Küçükler için gün çok uzundur değil mi? Çok uzun geliyor değil mi? O yirmi dört saat bir türlü bitmiyor. Fakat Hakan abi bugünü anlat desem ne dersin? İki dakikada sanki ele gözünü açtın kapattın bitti. O yolculuk sürat peyda ediyor. Daha hızlı koşuyoruz artık ölüme doğru. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Yine Mücahit örneğinden gideceğim. Bu kardeşin örneğinden gideceğim. Ama herkes burada kendi üstüne alması lazım. O çocuğu kabre koydular. Kabirde Münker Nekir'le baş başa kaldı. En sevdiği kimdir? Annesidir. En çok onu kaybetmek istemeyen kimdir? Annesidir. Ne kadar kalabilir mezarın başında? Veya onunla beraber kabre girebilir mi? E şimdi dünyalık dostlarımız var. Diyoruz ya bu arkadaş beni hiç terk etmez. Ama o kabre girdiğin zaman o kardeşin de iş yapmıyor. O para da iş yapmıyor. O sevdiklerin de iş yapmıyor. Bu yüzden oraya hazırlık yapmak lazım. Bu dünya bizden ne istiyor sorusunu sorabilirsek eğer cevabını bulabiliriz. Bakın Üstad az önce bahsettiğim ayetin tefsirini yapıyor. Diyor ki insanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmeti ve gayesi neymiş? Diyor ki Cenab-ı Hakk'ı tanıyıp ona iman edip ibadet etmektir. Allah'ı tanıyıp ona iman edip ibadet etmektir. Devamında ne var? Ve rızayı ilahiyeye mazhar olup lütfu ilahi olan cennete girmektir. İnsanın bu dünyaya gönderiliş temel gayesi okul okumak değil, para kazanmak değil, makam mevki kazanmak değil, bir şeyde inanılmaz başarılı olmak değil. Bunlar belki araçlardır ama asıl gaye nedir? Allah'ı tanımak, ona iman etmek, ibadet etmek.
Bunları eğer sorgulayabilirsek, ben bu dünyaya neden geldim, ne yapıyorum bu dünyada diye böyle bir kendimizi sarsabilirsek eğer, bu sorunun cevabını da bulabiliriz. Fakat dünya o kadar çok bizim üstümüzü kaplamış ki, o kadar çok işimiz var ki dünyada, bir türlü gün içerisinde Aziz abi soramıyoruz kendimize. Allah neydi? Onu nasıl tanıyabilirim? Çünkü biz Allah'ı hakkıyla tanıyamıyoruz. Bakın doksan dokuz esması var diyoruz. doksan dokuz esma biliyoruz. İsmi Cemil'i anlat diyorsun, anlatamıyoruz. İsmi Cemal'i anlat diyorsun, anlatamıyoruz. Tam tersi ismi Kahhar'ı anlat diyorsun, anlatamıyoruz. Belki birkaç cümle kullanabiliyoruz ama hakkıyla tanımıyoruz. Yarattığı şeylerde onu göremiyoruz. Ne yapıyoruz? Hep sebeplere veriyoruz. Şunun yüzünden oldu, bunun yüzünden oldu. Fakat Allah o sebepleri niye yaratıyor? Arkasında Allah'ı gör diye. Eğer biz Allah'ı tanımazsak ona göre de hareket edemeyiz. İbadet de gelmez devamında. Çünkü yaratılış amacının tersine hareket edersen onun istediği şekilde de hareket edemezsin. Ayette şöyle diyor. Yine onlar Rablerinin rızasını isteyerek sabreder. Namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık olarak Allah yolunda harcayan ve kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte onlar var ya, dünya yurdunun güzel sonu sadece onlarındır. Yani cennet sadece onlarındır. Ayet nasıl başlıyor? Bu ibadetleri yapanlara nasıl başlıyor? Diyor ki yine onlar Rablerinin rızasını isteyerek sabredenler. Rablerinin rızasını isteyerek. Şimdi dedim ya, biz Allah'ı tanımıyoruz. Tanıttıkları kadar biliyoruz. Temelde Allah'ı bilmemiz veya yaratılış amacımız ne diye biliniyor? Kardeş bir cennet var, bir cehennem var. Bu ikisinden birine gideceksin. Bütün mevzu bu. Bundan ibaret. Bu anlatıla anlatıla, bak çocuğum yapma Allah seni yakar. Bak işte cenneti istiyorsan bu lazım sana. Sürekli bu anlatıldığı için insanların bilinçaltına sürekli cennet cehennem konulduğu için biz rıza-i ilahi unutuyoruz. Fakat rıza ilahi için geldiğimizin ispatı şudur. Namaza dururken nasıl niyet getiriyoruz? Niyet ettim ya Rabbi cennet için namaz kılmaya. Öyle değil değil mi? Ne için namaz kılmaya? Allah rızası için. Demek ki gaye cennet değil. Gaye ne? Rıza ilahi. Allah'ın rızasını kazanmak. Bizim yaratılış amacımız bu. Eğer bunu bilirsek buna göre hareket ederiz. Cennete veya cehenneme göre değil. Bu sadece bir araç olur. Ama asıl amaç ne olması lazım? Rıza ilahi. Allah'ın rızası. Şimdi geliyoruz asıl mevzumuza. Şirin mevzu dediğim şey. Üstad diyor nasihat istersen ölüm yeter. Yani dersin başında aslında dediğimiz şey en büyük nasihattır. yirmi dört yaşında gencecik bir çocuk küçük bir kaza eseri vefat ediyor. Bu en büyük nasihattır aslında. Şimdi Üstad İşaretül İcaz kitabında Bakara suresini tefsir ederken cennet ayetlerine geliyor. Cennet ayetlerini tam tefsire başlayacak mekanda bulunan bir tane talebesi, insanlar üstada sorular yağdırmaya başlıyorlar. Diğer mevzularda soru sormayan insanlar cennet mevzusu açıldığı anda inanılmaz sorular soruyorlar. Cennet dediğin zaman insanların kafasında direkt sorular oluşuyor. Hatta bu yüzden ateist olan insanlar bile var. Bugün biraz cennetin zahiri kısmına bakacağız. Dış görünüşüne bakacağız. Cennetin ispatını yapmayacağız. Fakat cennet nasıl bir yerdir? Orada neler var? Bunlara bakacağız biraz. Az önceki mevzuya geliyorum. Üstad Cennet bahsine geldiği zaman şöyle bir şey oluyor. Diyor ki, vaktaki iman edenler ve ameli salih işleyenler cennet gibi yüksek bir meskenle tebşir edildiler. Birdenbire samiin zihnine geldi. Birdenbire dinleyenin zihnine sorular doğmaya başladı. Acaba o meskende rızık olacak bir şey var mıdır? Varsa o rızık nereden hasıl olur, nereden doğar ve nereden gelir? O rızıklar o cennetten hasıl olduğu takdirde nesinden neşet ediyor? Semeratından meydana gelirse, meyvelerden meydana gelirse dünya meyvelerine benzerler mi? Benzediği takdirde birbirine de benzerler mi? Birbirine müşabih olursa tatları bir midir yoksa ayrı ayrı mıdır? Tatları muhtelif olduğu takdirde kopardıkları zaman yerlerine boş mu kalır yoksa derhal dolar mı? Tebeddül ettikleri takdirde devamlı mıdırlar? Devamlı iseler onları yiyenler sevinirler mi? Sevindikleri zaman ne derler? Bir sürü soru. Üstad diyor ki arkadaş, ünlem var. Diyor ki arkadaş bir dur. Bir sakin ol. Arkadaş bu sualleri avucuna koy. Ben de bu cümleleri açar, içlerine bakarım. Sen de dikkat et bakalım mutabık olacak mıdır? Üstad soruların cevaplarını veriyor. Ama bu soruların cevaplarını değil. Belli başlı cennet şeylerinden bahsediyor. Bunların içerisinde cevabını bul diyor. Aslında bu Resulullah'ın taktiği. Çünkü Resulullah sahabelerle cenneti konuşurken sahabeler bir anda soru yağmuruna tutuyorlar. Ya Resulullah orada at var mıdır? Vardır. Ya Resulullah orada deve var mıdır? Vardır. Ya Resulullah orada at nasıl olacak? Yakuttan bile at olur diyor Resulullah. Ya Resulullah orada tarım var mıdır? Vardır diyor ama dünyadaki gibi olmayacak. Sorular sorular sorular. En son Resulullah diyor ki sakin diyor. Orada her şey var. İstediğiniz her şey orada olacak. Çünkü insanın aklına sürekli sorular doğuyor. Cennetle alakalı. Başlıyoruz. Cennete bir yolculuk yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. İnşallah Mücahit kardeş yaptı. Biz de yapacağız. Her türlü o yolculuğa çıkacağız. İnşallah cehennem yolculuğu olmaz. İnşallah cennet yolculuğu olur. İnşallah burada dinlediklerinizi o cennet yolculuğunda hatırlarsınız. Şimdi kişi vefat ediyor. Kabre konuyor. Münker Nekir dediğimiz iki tane zat geliyor. Men Rabbuke diye bir soru soruyor. Men Rabbuke ne demek? Rabbin kim? Buna yine değinmek istiyorum. Allah'ın kim demiyor. Rabbin kim diyor. Rabbi kullanmasının sebebi şu. Rab terbiye eden anlamına gelir. Yani diyor ki seni terbiye eden şey neydi dünyada? Kişi beni terbiye eden şey benim Rabbim Allah'tır cevabını verdiği zaman Münker Nekir şu cevabı verecek. Böyle diyeceğini biliyorduk diyecek. Bildiğin soruyu niye soruyorsun? Çünkü cevap kağıdını okuyor aslında. Sen zaten bu dünyada ona cevap veriyorsun. Bir haram karşından geçtiği zaman, harama bakmadığın zaman ne diyorsun? Benim Rabbim Allah'tır. Allah yasaklamış, ben buna bakmıyorum. Bir küfür ağzına geliyor. Susuyorsun, aslında ne demiş oluyorsun? Benim Rabbim Allah'tır. Sinirim beni terbiye edemez veya şeytan beni terbiye edemez. Beni terbiye eden Allah'tır. Ben onun terbiyesine uyuyorum. Ondan sonra ne sorulacak? İşte peygamberin kimdir? Kıblen nedir? Diye diye devam edecek. Orada Allah'ın izniyle bütün cevapları verdik. Bu dünyada cevap verebildiysek orada da vereceğiz Furkan abi. Ondan sonra sol tarafta bir cehennem çukurundan cehennem manzarası açılacak. Münker Nekir diyecek ki Allah'ın seni sakındığı ateşi izle. Orada kişi bir korkuya kapılacak. Ondan sonra o pencere kapanacak Allah'ın izniyle. Sonra sağ tarafta bir pencere açılacak. Gideceğin cennetin penceresi. O pencereden mis kokuları gelecek. Resulullah'ın orada bu hadis-i şerifte bir tabiri var. Diyor ki kişi o kokuları dinlerken, o manzarayı seyrederken bebeğin uykuya dalması gibi uykuya dalar. Bebeğin uykuya dalmasıyla, abi isim neydi? Murat. Murat abi. Bebeğin uykuya dalmasıyla senin uykuya dalman bir midir? Değildir değil mi? Onun hiçbir derdi yok. Kafasında hiçbir şey yok. Çat uykuya dalıyor. Zaten bir sürü hizmetçisi var etrafta. Babası, annesi, Dedesi vesairesi. Ama sen uykuya daldığında kafanda bin bir türlü şeyle dalmıyor musun? Bin tane şeyle dalıyorsun. Orada Resulullah'ın bebeğin uykuya dalması gibi dalması demesinin sebebi o. O kadar rahat bir şekilde uykuya dalacak. Ondan sonra ne yapıyoruz? Haşirde uyanıyoruz. Haşir meydanında Resulullah ümmeti ümmeti diye etrafta geziyor. Diyelim Baran seni de gördü. Dedi ki Baran arkama takıl. Nereden tanıyordu bizi Baran? Abdest izlerinde. Ne olacaktı? Kollarımız, alnımız, ayaklarımız bunlar parlayacaktı. Yüzümüz parlayacaktı. Bunlar neydi? Abdest izleriydi. Resulullah oradan tanıyacak. Diyecek ki gel arkama gel. Resulullah'ın arkasına takıldın. Sırat köprüsünden beraber geçtiniz Allah'ın izniyle. Sorgu sual oldu. Amel defterin sağ taraftan verildi. Ondan sonra cennet dediğin yerin kapısına geldin. Cennetin sekiz tane kapısı var muazzam. Bu sekiz kapı şöyle. Resulullah hadis-i şerifte, bu arada bu bahsettiklerim hep hadis-i şeriflerden, ayetlerden alıntıdır. Resulullah diyor ki sekiz tane kapı var. Birinci kapı hac kapısı, ikinci kapı cihat kapısı, üçüncü kapı namaz kapısı, dördüncü kapı sadaka kapısı, beşinci kapı işte affedilenler kapısı diye sekiz tane kapı var. Bu kapılarından birinden içeri girer diyor kişi. Orada Hazreti Ebubekir var ortamda. Diyor ki ya Resulallah sekiz kapıdan da beraber girebilen biri var mıdır? Resulullah diyor ki ya Ebubekir sen onlardan birisin. İnşallah biz de onlardan biri oluruz. İnşallah onlardan birinden içeri giriyoruz. Cennet dediğim bir ortam tamamen farklı bir alem olduğu için oraya uygun bir şekilde bizim cismimizin değişmesi lazım. Çünkü biz ne diyoruz? Haşr-ı cismani. Cismi olarak biz haşr olacağız. Beden olarak, madde olarak haşr olacağız. Hristiyanlıkta nasıldır? Hristiyanlıkta diyor ki madde olarak değil tamamen ruhani olarak haşr olacağız. Yeniden dirilteceğiz. Cennet, cehennem tamamen ruhani. Ama bizim İslam inancında nedir? Cismi olarak haşr olacağız. Haşr oldun ve bedenin cennete uygun bir hal alması lazım. Tasfiye ameliyatı oluyorsun cennete girmeden önce. Kapıdan geçtin, kapıda bir ırmak var. Bu ırmakta yıkanıyorsun başta. Yıkandıktan sonra çıkıyorsun ırmaktan. Irmakta yıkanmanın sebebi şu. İki sebebi var. Biri maddi, biri manevi kirlerden arınıyorsun. Yani bizim hayvani yönlerimizden arınıyoruz. Birincisi şu, maddi yönlerden arınmanın şeyi şu. Çok affedersiniz. Vücuttaki bütün kıllar o ırmakta beraber gidiyor. Sakal, bıyık, diğer kıllar. Bütün hepsi o ırmakta gidiyor. Ondan sonra çok affedersiniz işte kazurattır, dışkıdır, işte balgamdır, öksürüktür, sümüktür, affedersiniz. Bunlara o ırmakta akıyor gidiyor. Manevi olarak da o ırmaktan senden götürdüğü şeyler şu: rekabet duygusudur, kıskançlıktır, sinirdir, strestir vesairedir. Bunların hepsi o ameliyatta, o ırmakta seninle beraber akıyor gidiyor. Ondan sonra o ırmaktan çıkıyorsun. Resulullah yine bir hadis-i şerifinde diyor ki cennette bir çarşı vardır. Ancak orada ne alış ne ve satış vardır. Sadece erkek ve kadın suretleri vardır. Oradakiler bunlardan bir suret arzu ederse o surete girer. Cennette suretler çarşısı denen bir yer var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Cennet deyince hepimizin kafasında bir şey canlanıyor. Ne canlanıyorsa o değil. Onu bilin. Çünkü biz şunu da biliyoruz hadis-i şeriflerde otuz üç yaşında sabit. otuz üç yaşında olacağız. E şimdi ben dedemle dedemin dedesiyle otuz üç yaşında aynı yaştayım. Nasıl tanıyacağım? Yani gençliği olur. Aynıyla cismiyle aynı olsa bile Nasıl tanıyacağım yani? Onun gençliğidir vesairedir. Allah senin içine onu tanıma duygusunu yerleştirecek. Her türlü tanıyacaksın yani. Sabit otuz üç yaşlı olacağız. Ondan sonra diyor ki cennete girerken şöyle bir şey var, hadis var. Bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Diyor ki cennete girdiğin anda ilk bir yiyecek verecekler. Bu yiyecek şu: Hazreti Yunus Aleyhisselam'ı yutan balığın ciğeri. Diyor ki ondan bir ısırık aldıktan sonra bir daha sana açlık uğramayacak. Nasıl yemek yiyeceğiz peki? Tamamen lezzet için yiyeceksin. Yalçın abi bir porsiyon İskender yiyorsun. İkinci porsiyonu niye yiyorsun mesela? Lezzet için devam ediyorsun. Veya o İskender'den sonra niye künefe yiyorsun? Tamamen lezzet için. Bizim de o ciğeri yedikten sonra bir daha acıkmayacağız. Bundan sonra hemen yanında Kevser havuzu denen bir havuz var. O havuzdan bir yudum su aldıktan sonra bir daha susamak yok. Artık tamamen lezzet için içeceğiz. Cennette hangi dil konuşulur? Üstad mesela Farisi diyor. Farisi dil cennet dillerinden bir tanesidir. Bazı alimler Arapça diyor. Arapça ve Farsçanın karışımı bir dil diye alimler ittifak ediyorlar. Cennet kaç kattır diye bir soru var. Bazı rivayetlerde sekiz kattır, bazı rivayetlerde yüz kattır. Cehennem yedi kattır, cennet sekiz kattır. Burada bile Allah'ın aslında merhameti devreye giriyor. Katları çoğaltmış. yedi değil de sekiz. Haşirde, öbür dünyada, ahirette benim rahmetim gazabımı geçecek. Yani Allah adildir fakat rahmeti gazabını geçeceği için tabiri caizse affetmek için, seni cennete koymak için bahane arayacak. Hayvanlar nasıl olacak? Orada hayvanlar olacak mı diye bir soru var. Her hayvandan bir tane olacak. Her türden bir tane. Biz biliyoruz ki hayvanların da ruhu var ve ruh ebedi olduğu için, ölmeyeceği için bu ruhlar o hayvanda birleşecek. Atıyorum senin küçükken bir kedin vardı. Diyeceğim ben o kediyi istiyorum. O kedi türünün içinden bir tanesi ruhu gelecek, senin o kedin sevebilecek. Az önce dedik ya, cennet hakkında ne söylersek söyleyelim, ne anlatırsak anlatalım, anlayamayacağımız bir şey. Diyoruz ya, ne hayal edersen et, cennet o değil. Çünkü Secde suresinde şöyle bir şey diyor on yedinci ayette: yaptıklarına karşılık onlar için saklanan müjdeyi kimse bilemez. Bu müjde nedir? Cennettir. Orayı tam manasıyla bilemeyiz. Bu ne demek biliyor musun aslında? Anne karnındaki bir çocuğa baklavanın tadını anlatmak gibi bir şey. Anlatabilir misin? Anlatamazsın. Niye? Çünkü onun dünyası onunla alakalı. Tamamen anne karnından besleniyor, annenin kordonundan besleniyor. Ama baklavanın tadını veya rüzgarın tenine değişini veya bir kokuyu veya bir görüntüyü onu anlatamazsın. İşte cenneti biz aslında zahiri olarak kavramaya çalışıyoruz. Anlamaya kısmi olarak çalışıyoruz. Ama tam manasıyla anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Böyle cennetin nimetlerinden yararlandık. Diyor ki cennet ehline bir ses gelir, cennetten çıkınız cümlesi kullanılır. Bir mana anlatıyorum hadisleri. Cehennem ehline de cehennemden çıkınız haberi gelir. Cennet ehli korkar. Acaba Allah haşa haşa yani vaz mı geçti gibisinden, ce- cehenneme mi gideceğiz, bir yanlışlık mı oldu gibisinden. Cennet ehli korkar diyor. Cehennem ehli de sevinir. Acaba buradan çıkacağız mı diye. İki ekipte, iki kısımda diyor, Sırat Köprüsü'nün orada dururlar. Ve diyor ki Sırat Köprüsü'nün üzerine bir koç getirilir. Koçun temsil ettiği şey şu, ölüm dediğimiz şey. Ve Allah Orada seslenir. Der ki ölümü öldürünüz. Orada o koçun boğazı kesilir ve ölüm orada ölür. Hani üstad diyor ya, ölümü öldürebiliyorsanız eğer gelin ben de sizle beraber alkış tutacağım. Gelin biz de takılalım, gelin biz de dünyaya takılalım. Ama bu dünyada ölüm ölmüyor. Öbür dünyada ölüm orada öldürülüyor ve Allah kullarına sesleniyor. Diyor ki ebedi olarak kalacağınız yurtlarınıza dönünüz. Cennettekiler cennete dönüyorlar, cehennemdekiler tekrar cehenneme dönüyorlar. Ve ölüm öldürülmüş oluyor. En son bitiriyorum, az kaldı. Cennetin nimetlerinden yararlanıyorsun Allah'ın izniyle, tamam mı? O arada Allah kullarına sesleniyor. Diyor ki kullarım, memnun musunuz? Kaldığınız yerden memnun musunuz? Ya Rabbi yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz. Memnunuz ya Rabbi diyecek. Allah diyecek ki henüz size en büyük nimetimi vermedim. Şaşıracaksın, diyeceksin ya Rabbi ya bu kadar nimet, bu kadar şey. Diyorsun ki ya Rabbi ne olabilir daha fazla? Allah orada diyecek ki ben artık sizden razıyım. Bu en büyük nimettir. Allah'ın razı olması. Dersin başında ne demiştik? Bizim peşinde olmamız gereken şey aslında rıza ilahidir. Allah'ı razı etmektir. Allah diyor ki en büyük nimetim nedir? Sizden razı olma. Haşa haşa böyle bir şey olmaz. Ama şöyle hayal edin bunu anlayabilmek adına. Allah seni cennete koydu Lokman. Dedi ki Lokman seni cennete koydum ama ben senden razı değilim. Ne anlarsın? O cennetten ne anlayabilirsin? Yani bir yere seni davet ettim. Derim gel tamam Lokman bizim yemeğe gel. Sen de bizle beraber, beraber gel. Ama biz seni sevmiyoruz. Biz senden razı değiliz. Buradan şunu anlıyorsun. Asıl olması gereken şey Allah'ı razı etmektir. Sen onu razı ettiğin zaman zaten araç olan şey cennet sana verilecektir zaten. O en büyük vazifeni, o rıza ilahi peşinde koşarsan eğer o sana gelecek. Şöyle anlayabilirsiniz cennet ödülünü. Bir baba var, oğlunu hafız yapmak istiyor. Diyor ki oğlum hafız ol, ben sana bisiklet alacağım. Şimdi babanın orada gayesi nedir? Asıl gayesi oğlunun hafız olmasıdır. Bisiklet nedir? Sadece ödüldür, araçtır. Teşvik edicidir aslında. İşte cennet de aynen böyledir. Allah diyor ki kulum bana ibadet et, beni tanı, ben senden razı olayım, ben sana cenneti vereceğim. Aynı o babanın o teşvik edici bisiklet gibi Allah da cenneti bize teşvik edici yapıyor. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki dünyanın bin sene mesudane hayatı, mesudaneden kasıt şu, parmağına diken bile batmasın. Bin yıl yaşa, parmağına diken bile batmasın. Başın bir kere bile ağrımasın, yaşlanma, dünyanın bütün lezzetlerini tat. Bin sene mesudane hayatı bu dünyanın cennetin bir saatine eşdeğer değil. Cennetin bir saati dünyanın bin sene mesudane hayatından çok daha üstündür. Devamı geliyor ama. Diyor ki Allah'ın cemalini seyretmek, rüyeti cemali seyretmek, bir saat seyretmek cennetin bin sene mesudane hayatından daha güzeldir. Allah'ın cemalini seyretmek. Bazı hadislerde diyor ki kişiler Allah'ın cemalini seyrettikten sonra diğer cennetin nimetleri ona tat vermez. Gözünü bile kırpmaz, bir daha Allah'ı görebilmek adına gözünü bile kırpmaz diyor. Son bir şey söyleyeyim. Yine bir hadis-i şerif. Resulullah cehennemden son çıkan mümini anlatıyor. Müslümanı anlatıyor. Son çıkan Müslüman. Yani biz biliyoruz ki Müslümanlar cezasını görüp cennete girecek. Diyor ki son çıkan Müslüman da sürüne sürüne böyle ateşler yüzünü yalaya yalaya cehennemden bir nevi çıkacak. Sonra bir ağaç görecek. Diyecek ki ya Rabbi ben bu ağacın altında dinlenebilir miyim?
Oradan bir ırmak var, ben o sudan da içebilir miyim? Allah diyor ki kulum başka bir şey istemeyeceksen eğer geç. Geçiyor. Sonra ileride bir ağaç daha görüyor. Çok daha büyük bir ağaç, çok daha büyük bir ırmak, güzel bir ırmak. Diyor ki ya Rabbi bunun altında gölgelenebilir miyim ben? Oğlum bir şey istemeyecektin diyor. Ya Rabbi ne olur dinleneyim diyor. Yalvarmaya başlıyor. Tamam diyor. Oraya da götürüyor. Sonra bir ağaç daha görüyor ileride. O ağaca da diyor ya Rabbi gidebilir miyim? Kulum git diyor. En son cennetin hemen önünde bir tane, cennet kapısının hemen önünde bir tane ağaç var. Ya Rabbi diyor oraya gidebilir miyim? O ağacın dibine gidebilir miyim? O sudan içebilir miyim? Kulum diyor bak bir şey istemeyecektin daha fazla. Ama yalvarıyor yalvarıyor, tamam diyor git. Gidiyor oraya. En son cennetin kapısına artık yaklaşmış. Diyor ki ya Rabbi ne olur cennete gireyim. E diyor kulum başka bir şey istemeyecektin. Diyor, diyor ya Rabbi ne olur diye yalvarmaya başlıyor. Allah orada hadis-i şeriftir. Resulullah'ın çok güzel bir tabiri var. Allah orada diyor ki kulum ben sana ne versem benden vazgeçersin. Yani bir şey istemekten ne zaman vazgeçeceksin? Ben sana ne versem. Ve devamında diyor ki ben sana dünyalar kadar bir cennet verirsem eğer benden vazgeçer misin? Vazgeçerim ya Rabbi. Ondan sonra diyor ki haydi gir cennetime. Yani cehennemden son çıkan kişiye bile Allah dünyalar büyüklüğünde cennet verecek. Toparlayalım, bitirelim Allah'ın izniyle. Başta ne dedik? Biz rıza ilahi peşinden koşmamız lazım. Asıl gayemiz o olması lazım. Bu dünyaya neden geldiğimizi bilmemiz lazım. Bunu bilirsek eğer rıza ilahi peşinde koşabiliriz. Sonra vereceği nimetlerden bahsettik, cennetten bahsettik. Onun çok daha ötesinde aslında neyi gördük? Rıza ilahi peşinde koşmak lazımmış. Hakkınızı helal edin. Uzun oldu biraz galiba. Bu arada hem ders için hem de Mücahit kardeş için e, Lillahi Teala El Fatiha.